İlçesinin sahilindeyiz. Denizde ciddi bir oranda çekilme olduğunu gördük. Görünce bunu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi gerçekten ciddi bir çekilme var. Bu hemen burada gördüğünüz iskeleler geçen deniz yükseldiği zaman neredeyse sular altında kalıyordu. Şimdi ise tamamen ortaya çıktı ve deniz kenarındaki kirlenmeyi ve pisliği görebiliyorsunuz orada. Yosunlar çıktı ortaya. Geçen ta şu kaldırımın kenarına kadar geliyordu sular. Gördüğünüz gibi şimdi iskeleye doğru gidiyorum. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Birkaç kişinin izlenmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar çekildiğini. Evet, bir arkadaşımız geldi. Selamlar kardeşim, hoş geldin. Keyifli seyirler dilerim. Evet, bekliyoruz birkaç arkadaşın daha gelmesini. Evet. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aşağıya ineceğim. Evet. Evet, bir tane izleyicimiz var şu anda. İzleyici sayısının artmasını bekliyorlar. Selamlar kardeşim diyelim. Yorumlarda buluşalım. Denizde ciddi bir oranda çekilme olduğunu gördük. Körfez sahil burası, Başiskele sahili. Evet, sizler bu konuda ne diyorsunuz? Şimdi iskelelerin geçen denizin yükseldiği zaman ciddi bir oranda neredeyse sulara gömülecekti. Şimdi ortaya çıkmaya başladı. Evet, yavaş yavaş doğru gidiyoruz. Bu yosunlama sağlıklı mıdır, değil midir bilmiyorum. Geçen burası pırıl pırıl, herhangi bir pislenme, kirlenme yoktu ama şimdi gerçekten burası farklı bir duruma girdi. Evet. Şimdi şuradaki iskeleye çevreyi göstermeye çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi yan taraftan gösterirsem size, bu ta neredeyse üste kadar deniz çekilmişti burada. Ama şimdi hepsi ortaya çıktı. Bayağı ciddi oranda su çekilmesi var. Tekneler ortaya çıktı. Zaten bu tekneler burada sahipsiz bir şekilde duruyor. Bakımsız. Evet, şöyle Başiskele sahilini de göstereyim size dönerek. Evet.
Evet, beğenmeyi, paylaşmayı, like puanı vermeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Başiskele sahil gerçekten Kocaeli'nin gözde mekanlarından biri. İnsanların tercih ettiği bir yer. Yani birkaç yıl öncesine kadar <coughs> bu Başiskele sahilde bu kadar yoğun bir <coughs> tekne, motor yoktu. Kusura bakmayın arkadaşlar, öksürdük biraz. Evet, iki kişi şu anda bizi takip ediyor. Hava çok soğuk, buz gibi. Yaklaşık 3 derece şu anda. Evet, karşıda bir yerde yangın var gibi. Karşı taraf İzmit.
Evet, yangın var.
İzmit ve Körfez, Marmara Denizi, Başiskele sahilini gördüğünüz gibi tekneleri burada yoğun bir şekilde görebiliyorsunuz. İki tane izleyicimiz var. Değerli izleyicilere teşekkür ederiz. Beğenmeyi, like puanı vermeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Başiskele sahilde ne kadar çekilme olduğunu size gösterdik. Şimdi iskeleden biraz güzel de tam bir fotoğrafik görüntüler oluşmuş. Yansımada güzel oluşuyor denizde. Gerçekten deniz şu anda çok durgun. Fotoğrafçılar bilir. Fotoğrafçılar için de gerçekten güzel bir mekan burası. Evet gençler, bu kadar çekilme gördünüz mü hiç burada siz? Bak deniz ne kadar çekilmiş, farkında mısınız?
Video mu çekiyorsun abi?
He?
Video mu çekiyorsun?
Biz buralı değiliz ki ya.
Evet. He, buralı değil misiniz? Neredensiniz siz?
Ben Düzce'deyim abi.
Ha, Düzce. İzmit, Düzce, o zaman yakınsınız ya. Evet, yanımızda Neşe Hanım var. Neşe Hanım bu konuda neler diyecek bir bakalım.
Şimdiye kadar gördüğüm en büyük çekilme bu bence.
Evet.
Çok fazla. Şu tekne, gördüğümüz tekne suyun içindeydi. Altında kalıyordu hatta.
Evet.
Düşün, o kadar çekilme olmuş.
Evet. Şimdi isterseniz aşağı inip şöyle kenardan şu diğer iskeleleri de gösterecek şekilde yukarıya doğru gidelim. İzleyicilerimizin artmasını bekleyelim.
Yavaş.
Belki onların az kaldı düşüyorduk.
Canlı yayında kaza geçiriyorduk değil mi?
Evet, canlı yayında az kaldı kaza geçiriyorduk iskeleden inerken.
Şuraya bakar mısın?
Evet.
Balçık olmuş buralar.
Hemen bakıyoruz. Bu yosunlamanın niye bu kadar yoğun olduğunu, geçen çekim yaptığımızda bu kadar yoğun bir yosun ve kirlenme yoktu.
Evet.
Neden böyle oluştu bilmiyoruz. Gerçekten ciddi bir çekilme var.
Hepsine selamlar ve sevgiler diyoruz.
Ya biz burayı sürekli gözlemliyoruz. Sürekli çekim yapıyoruz. Çekilmeleri sürekli kaydettik ancak ilk kez bu kadarını görüyoruz.
Evet, bu kadar yoğun bir çekilme gördük.
Yoğun. Bak daha da çekiliyor. Bak şu taraftan geri çekiliyor.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Orada bir bak dalgayı görüyor musun?
Evet, orada bir hareketlenme var.
Evet.
Balık mı var orada acaba?
Bilmiyorum ama garip bir dalgalanma var orada.
Orada bir hareket var. Balık var orada galiba. Veya büyük büyük balık, orada bir kaynama var.
Yalnız balçık buralar. Yürümek zor. Evet, kaynama var. Şuradan çıkıp gösterelim.
Orada bir kaynama var. Bir bakalım nedir o? Dalga mı şey?
Tam dalga gibi değil tamam.
Yoksa oradan bir hava mı çıkıyor? Dikkatli çıkalım şurada. Az önce az kaldı canlı yayında kaza geçiriyorduk. Evet, şu anda kaynama durdu. Az önce burada şu noktada bir kaynama vardı. Şu çatlak olan yerde. Çatlak gibi gözüken bir yer var orada. Evet, gördüğünüz gibi. Orada bir kaynama vardı. Acaba denizden bir şey mi yapıyordu? Şu anda bu kaynama durdu. Evet. Devam.
Sanki bu çekilme daha da devam edecek gibi görünüyor.
Evet, evet. Yani şu kumlar ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
Ha, çok ciddi bir çekilme var gerçekten yani.
Kaç metredir bu çekilme sence?
Ya şu anda eğer bu kıyıdaki kaldırımdan hesap edersen 5-6 metre.
Nuri abi.
Evet. Nuri abimiz de bak, babamız gelmiş burada bak bizi karşıda.
Babamız gelmiş.
Bu konuda, evet, bu konuda Nuri abinin görüşlerini alacağız yalnız.
<laughs> Evet.
Şu anda canlı yayındayız Nuri abi. YouTube'da canlı yayındayız. Sen deniz konusunda bilgili olduğun için şu anda bizi yaklaşık 10 kişi izliyor canlı olarak.
Evet, denizci.
Burada denizin ciddi oranda çekildiğini gördük ve bunun videosunu çekiyoruz. Yani tamamen ayın etkisiyle mi? Ama biz o zamandan beri bunu takip ediyoruz, gözlemliyoruz. Bu kadar derin bir çekilme olmuyordu.
Bu kadarını ilk kez görüyorum.
Yani bu kadarını ilk kez... Nereye kadar?
Buraya kadar gidiyor.
Nereye?
İskelenin
Olan bir arkadaşımıza sorduk. Ta iskelenin ucuna kadar gittiğini söyledi.
çekilme oluyor mu?
Çekilme oluyormuş. Bize tabii ilginç geldi bu çekilme.
Evet, Nuri abimize teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, like puanı vermeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet. Göstereyim. Bu yayını burada sonlandırıyoruz. Hepinize selam, sevgiler ve yorumlarda da tabii ki buluşuyoruz.
Hype puanlara hemen basın.
Evet, hype puanlara basmayı unutmuyoruz. Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.